Sayfa bir bölü üç. Bildirim göl. Apowersoft ekran kaydedici, kaydediyor. One U I ana ekranı. Diğer seçenekler, düğme.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzun konusu Samsung Metinden Konuşmaya motoru. Çok farklı bir konu olacak bu. Android on bir işletim sisteminde normalde Samsung Metinden Konuşmaya motorunu artık kullanmak mümkün değildi şimdiye kadar. Ama bugünden itibaren artık Samsung Metinden Konuşmaya motorunu Android on bir cihazda da kullanabileceğiz. Galaxy Store'daki orijinal halini değil tabi. Modifiye edilmiş, modlanmış halini. Galaxy Store'daki orijinal hali hala akıllı saat istiyor. Ama modlanmış hali ee, akıllı saat istemiyor artık. Sanki akıllı saat telefona takılıymış gibi, telefona bağlıymış gibi konuş, konuşuyor yani, sorun çıkarmıyor. Hemen Samsung Metinden Konuşmaya motorunu seçiyorum.
Talkback, ekranın, sonraki ö, e, Talkback menüsü, gezinme, ekranın başından başlayarak oku. Sonraki öğeden başlayarak oku. Son söylenen ifadeyi kopyala. Son söylenen ifadeyi harf harf kodla. Son söylenen ifadeyi tekrarla. Ekranda ara. Ekranı gizle. Talkback ayarları. Talkback ayarları. Yukarı gezinir, düğme, liste dışında. Metin okuma ayarları. Metin okuma. Yukarı gezinir, düğme, liste dışında.
Bu arada arkadaşlar se- sesler acayip şekilde değişmiş. Yani bizim bildiğimiz sesler değil. Ya onlar biraz tınısı tanıdık geliyor ama konuşma tarzı, ses tonu çok acayip değişmiş. Ha, benim için sıkıntı yok. Ben beğendim. Sorun yok ama sizler beğenir misiniz? Onu bilemem. Ee, bu videonun altına da zaten hem Samsung Metinden Konuşmaya motorunu hem de seslerini, e, paylaşacağım. Gerçi bu uygulama kurarken ses verilerini de kendisi yüklüyor ama ne olur ne olmaz diye ben ses verilerini de paylaşacağım. Hemen şimdi seçelim Samsung Metinden Konuşmaya motorunun modifiye edilmiş halini, görelim bakalım neler olmuş.
Tercih edilen motor, Google Metin Konuşma Motoru.
Tercih edilen motor. İşaretli değil, radyo düğmesi, Samsung Metinden-Konuşmaya motoru. İşaretli değil, radyo düğmesi, Google Metin oku. İşaretli değil, radyo düğmesi, Samsung Metinden-Konuşmaya motoru. Tercih edilen motor, liste dışında.
Bendeki gibi iki tane Samsung Metinden-Konuşmaya motoru çıkacak. İkincisini değil, bu en başta çıkanı seçeceksiniz. Şunu
İşaretli değil, radyo düğmesi, Samsung Metinden-Konuşmaya motoru, bir bölü on, listede on öğe.
seçiyorum.
İşaretli.
Samsung Metinden-Konuşmaya motoru kullanılıyor.
Evet.
Geri, düğme, metin okuma. Tercih edilen motor, Samsung Metinden-Konuşmaya motoru, bir bölü altı, listede, altı öğe.
Samsung Metinden-Konuşmaya motorunun kadın sesi.
Ayarlar. Dil, Türkçe Türkiye, iki bölü altı. Konuşma hızı, yavaş, hızlı, dört bölü altı. yüzde on beş, yüz, kaydırma çubuğu. Ses perdesi, yüzde yirmi, yüz, kaydırma çubuğu. Çal, düğme, sıfırla, düğme, çal. Bu ses sentezinin bir örneğidir.
Bu hala aynı örnek. Bu ses sentezinin bir örneğidir diye konuşuyor.
Tercih edilen motor, Samsung Metinden-Konuşmaya motoru, ayarlar.
Ayarlarına girelim.
Samsung T T S ayarları. Yukarı gezinir. Düğme, Samsung T T S ayarları. Ses verisi yükle, iki bölü bir sıfır. Li, sürüm, başlık, üç bölü bir sıfır.
Bu arada rakamları artık ee, basamaklar halinde tek tek okuyor. Yine bu benim için problem değil.
üç nokta bir nokta sıfır, iki nokta yedi üç, en yeni sürüm, devre dışı, dört bölü bir sıfır.
İşte on diyeceği yerde bir sıfır diyor. Artık çift rakamlar olarak değil, basamak basamak okuyor sayıları.
Diller ve sesler, başlık, beş bölü bir sıfır. İşaretli değil, radyo düğmesi, İngilizce Amerika Birleşik Devletleri, kadın, altı bölü bir sıfır.
Burada İngilizce Amerika Birleşik Devletleri. Bunu modifiye etmeye çalıştım. Ee, hani karışıklık olmasın diye uygulamanın adını değiştirmeye çalıştım. Bu İngilizce sesi silmeye çalıştım ama olmadı. Müdahale ettirmiyor yani. Olsun, ne yapalım. Çalışıyor ya, önemli olan o.
İşaretli, radyo düğmesi, Türkçe Türkiye, kadın, yedi bölü bir sıfır. Ayarlar, düğme.
Ayarlara girelim.
Türkçe Türkiye, İşaretli, kadın, listede. Erkek.
Erkek sesini seçiyorum.
Samsung T T S. Ayarlar, düğme, yedi bölü bir sıfır, listede, on öğe. Geri, düğme, liste dışında, navigasyon çubuğu.
Metin okuma. Ayarlar bir bölü altı listede. Tercih edilen motor Samsung Metinden Konuşmaya motoru. Dil Türkçe Türkiye iki bölü altı. Konuşma hızı yavaş, hızlı dört bölü altı. yüzde on beş, yüz, kaydır. Ses perdesi yüzde yirmi, çal. Bu ses sentezinin bir örneğidir. Sıfırla. G. Talkback ayarları. Donanım.
Evet.
One U. Talkback Talkback. Up. Ayarlar diğer uygulama. Up. bir G'den iki tanesi gösteriliyor. Sayfa bir. Saat altı elli.
Ses verisi bu şekilde.
Saat altı elli. Duraklat.
Beğenir misiniz, beğenmez misiniz onu bilmeyeceğim, bilemeyeceğim daha doğrusu ama e, ben bu videonun altına paylaşırım ses verilerini.
Durdur.
Bugünkü içeriğimiz de bu kadardı arkadaşlar. Her şeyin gönlünüzce olmasını dilerim. Hoşça ve sevgiyle kalın.